Ben Ömer bin Abdülaziz grubundan Gülyağmur Kaçar.
Merhaba, ben Ömer bin Abdülaziz grubundan Damla Yılmaz. Hazreti Ali, Resulullah'ın amcasının oğlu, damadı dördüncü halife. Babası Ebu Talip, annesi Kureyş'ten Fatma binti Esed, dedesi Abdülmuttalip'tir. Künyesi Ebu Hasan ve Ebu Turab, lakabı Haydar, ünvanı Emirul Müminin'dir. Ayrıca Allah'ın Arslanı ünvanıyla da anılır. Hazreti Ali küçük yaşından beri Resulullah'ın yanında büyüdü. on yaşında İslam'ı kabul ettiği bilinmektedir. Hazreti Hatice'den sonra Müslümanlığı ilk kabul eden odur. Hazreti Peygamber ile Hazreti Hatice'yi bir gün ibadet ederken gören Hazreti Ali'ye Peygamberimiz şirkin kötülüğünü, tevhidin manasını anlattığında Hazreti Ali hemen Müslüman olmuştu. Mekke döneminde her zaman Resulullah'ın yanındaydı. Bedir gazasının başlamasından önce Kureyşlilerle teke tek dövüşen üç kişiden biriydi. Bu dövüşte hasmı Velid bin Muğire'yi kılıcı ile öldürdüğü gibi Hazreti Ebu Ubeyde zor durumdayken yardımına koştu, onun da hasmını öldürdü. Kendisine Allah'ın Arslanı lakabı ve Bedir ganimetlerinden bir kılıç, bir kalkan ve bir de deve verildi. Hazreti Ali Bedir Savaşı'ndan sonra Hazreti Peygamber'in kızı Hazreti Fatma ile evlendi. Nikahını Hazreti Peygamber kıydı. O zamana kadar Resulullah'la oturan Hazreti Ali nikahtan sonra ayrı bir eve taşındı. Hazreti Ali'nin Hazreti Fatma'dan üç oğlu, iki kızı dünyaya geldi. Hazreti Ali, Peygamberimizin biricik torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in babasıydı.
Hicretin üçüncü yılında Uhud Savaşı'nda Müslüman okçuların hatası yüzünden müşrikler Müslümanların üzerine saldırmışlar ve Hazreti Peygamber de yaralanarak bir hendeğe düşmüş ve düşman onun öldüğünü yaymıştı. Halbuki o sırada döşü döşüğüne gelen Hazreti Ali, Hazreti Peygamber için düştüğü hendeğe ulaşarak onu korumaya almıştı. İki tarafın da kazanamadığı bu savaşta Hazreti Ali birçok yerinden yaralanarak gazi oldu. Uhud Savaşı'ndan sonra Hazreti Ali, Benu Nadr Yahudilerinin hainlikleri üzerine bu kabileyle yapılan savaşı bizzat idare etti. Bütün çarpışmalarda Hazreti Ali kahramanca dövüşmüş ve müşriklerin en meşhur savaşçılarını öldürmüştür. Hazreti Ali'nin Zülfikar adı verilen meşhur bir kılıcı vardı. Kılıcın ağzı iki çatallıydı.
Ve Hazreti Ali'ye Resulullah tarafından hediye edilmişti. Hazreti Peygamber'in vefatı sırasında hücresinde bulunanların başında geliyordu. Hazreti Ebu Bekir halife seçildiği sırada Hazreti Ali Resulullah'ın hücresinde tekfin ile meşguldü. Hazreti Ömer devrinde devletin bütün hukuk işleriyle ilgilenip adeta İslam devletinin başkadısı olarak görev yaptı. Hazreti Ömer'in şehadeti üzerine yine devlet başkanını seçmekle görevlendirilen altı kişilik şura heyetinde yer alıp bu altı kişiden en sona kalan iki adaydan biri oldu. Hazreti Osman'ın hilafeti döneminde idare tutumundan pek memnun olmamakla birlikte İslam devletinin muhtelif vilayetlerinden gelen şikayetçileri hep Hazreti Osman'a bildirmiş ve ona hal çareleri teklif etmişti. Hazreti Osman'ı muhasara edenleri uzaklaştırmak için elinden gelen gayreti sarf etti. Küfe'de kırk altı yüz altmış bir yılında bir harici olan Abdurrahman bin Mülcem tarafından sabah namazına giderken yaralandı. Bu yaranın etkisiyle şehit oldu.
Şimdi kendi yazdığımız şiiri seslendireceğiz.
Hazreti Ali düşünmeden atladı ölüme. Düşmanı şaşırttı cesaretiyle, o mükemmel şahsiyetiyle. Hicret yoluna adadı kendini yüreğiyle, Peygamberimize yoldaşlık yaptı benliğiyle, hak yolunda çekinmedi öne çıktı kalbiyle, nice insanı şaşırttı güvenilirliğiyle. Müslümanlık yolunda devam eden ilktir, hicrete yardım eden yürekli kişidir, Peygamberimizin kızıyla evlenmiştir, doğruluk yolunda ilerleyen sahabemiz. Bedir'de bir cengaver, Hayber'de aslandı, dünyadayken cennetle müjdelenen mübarek insandı, yetiştiren Hazreti Hatice ahlakını peygamberden aldı, çocukken Müslüman oldu, İslam'a adandı. Müşriklere korku salan, yenilgiye uğratan Bedir, Uhud, Hendek, Hayber'de birçok seferde önde sancaktardı, Ali'nin yüreği cesaretli kılıcı Zülfikar.